Evet arkadaşlar. Bugün tekrardan GSG'leri saldım. Bugün yem aldık. Diğer splash tavuğumuz biraz düzeldi. Bu sefer bir tanesi daha başladı. Bakalım artık horozumuz da 7,5-8 aylık arası. Bir şey. Oraları kazıyor, bir şeyler yapıyor. Kendi tavukları hariç sağa sola da ötüyor ötüyor geziyor. Hintlere falan sataşıyor. Mekanını genişletmek istiyor artık. Tam 8-8,5 aylıkta bu horoz net bir şekilde eşlemeye başlar. Maşallah şimdiden bayağı duruşu falan iyi. Kilosu, ağırlığı. Bak şimdi tavuğa gene gidiyor. Hintlerimiz de maşallah artık bir tek büyüklükleri kaldı. Tipleri, çapları aynı artık. Büyük tavuk gibi oldular. Tek eksikleri biraz daha büyüyecekler. Zaten bir o tavukla şu tavuğumuz kaldı. 6 tane de horozumuz var. Horozlara bir şey olmadı. Tavuklar bu sene tavuklara heves ettim tavuk lazım diye. Tavuklarımız gitti maalesef. Dün de hindilerin hırpaladığı civciv bugün ölmüş. Yani işte bu şekilde arkadaşlar, kazlardır, hindilerdir. Yani farklı farklı bir sürü çeşit hayvan olacak ama kaz hepsinin farklı farklı dertleri, sıkıntıları oluyor. Yani aynı tür içinde bile iki tane horoz yan yana anlaşamıyorken rekabete düştün mü mesela, istediğiniz kadar önüne yem verin, gidip iyisi için kapışıyorlar. Az yem verin, açlık için kapışıyorlar. Bunun sorunu yok. Çözümü yok yani.
Bu zamana kadar da yeni yer bölme ihtimalimiz mesela şu an yok. Bir sürü yeni yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha da her şey tamamlanmıyor bir kerede. Onun için yani bazı şeyleri ileriye, kazlarımızı bu sene elden çıkartıp ileride daha böyle nasip olursa, yer olursa o şekilde yapacağız. Paşa da bir yemek yemesini bir de hiç de durmuyor. Hep de böyle kendi kendine oynuyor, yeri kazıyor, bizi saldırıyor. Arpası fazla geliyor herhalde. Bak. Kendi kendine kayıyor, düşüyor, takla atıyor, gene devam. Artık bunlar sağlam. Bu kalanlar. Bir sıkıntı olmazsa bir tane tavuk, şu büyük olan tavuk, diğer ikisi horoz. Diğerinin ne olduğu belli değil. İleriki zamanlarda belli olur. Hindilerimiz de bak. Ya hindilerden sadece kaçmaları lazım. Kaçacak veya önünde duracak, kendine vurdurtturmayacak. Salak gibi mesela bazısı hasta olduğu zaman mesela önüne yatıveriyor. O da kakayım derken onlar da şey yapıyor işte. Öldürüyor. Bu da gene Hint tavuğumuzla kapışıyor. Kaçıyor ama gene bayağı cesaret var, saldırıyor. Bu bayağı büyüdü. Şu tavuğumuzu da mesela koşturunca veya herhangi arada da mesela iç ne o? Üst solunum gibi nefes alamıyor gibi yapıyor. O da doğuştan böyle onun dili biraz aşağıda boğazının altında olduğu için boğazını yukarı çıkartmak için hıyık yapıyor böyle. Çok baktım, çok kontrol ettim. Ama bu koca tavukları bile dövüyor.
Herkesi mesela yeni salmaya başlayınca ilk baş kümesinin etrafından ayrılmıyorlar. Ondan sonra mekanlarını genişletiyorlar. Hani kızım. Kümesin içine elinizi sokunca saldırıyor ama burada dışarıda bir şey yok. Paşa git. Paşa. Kolumu. Bunların da dördü de tavuk mudur nedir? Hepsi aynı boyut, aynı şekil gitti. Hey, nereye süründün lan? Bir de boka mı sürünmüş, ne yapmış? Üstümüzü de batıracak. Kapkara olmuş yan tarafı. Evet arkadaşlar, Hint horozumuzun da gözü de açıldı. Yavaş yavaş bu da iyileşiyor. Bunu da geldiğimizde her gün salıyoruz. Görüyorsunuz böyle küçük küçük daha yeni çimenler çıkıyor. Onları topluyorlar. Bu göz açık gözdü. Hemen biri saldırınca, biri kovalayınca hemen dibimize geliyor. Şu şekilde gene babam yemleri yapıyor. Gene yem 10 günde 15 günde bir yem stoklarını doldurmamız gerekiyor. Şu hayvan sıkıntılıydı. Bu hayvan bayağı kendine geldi. Diğerinde de hafif sıkıntı olabilir. Ama şu an ötekinlere dövdüğü için ona bir şey uygulamadım. De bu sıkıntılı.
Mesela şu an hiçbir sıkıntısı yok gibi. O tipinden çapından var da mesela normalde bak nefes almakta sıkıntı çekiyor. Bazen mesela üstüne gittiğinizde veya kümese girdiğinizde bir şey olmuyormuş gibi gözüküyor ama daha sonra yani siz kendi hayvanınızı bildiğiniz için anlarsınız. Şimdi ben onu biraz hırpaladığım için diğer kümeslerde bir değişiklik yok. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.